Milli piyango size çıksaydı ne yapardınız?
Herkes diyor başkasına dağıtırdım. Ama ben herkesin daha yaptığım dışında bir çocuk esirgeme kurumuna verirdim. Çünkü ihtiyacım yok paraya. Onlara verirdim yani.
Batman için ne yapardınız?
Batman için ne yapabilirim? Ben öğretmenim. Öğrencilerime harcardım.
Milli piyango size çıksaydı ne yapardınız?
İlk önce telefon alırdım kendime herhalde. Bilmiyorum ki ne alırdım. Şimdi öyle sorunca bir anda. Öncelikle bir araba alırım tabii ki de. Başka birine, babama falan bir araba alırdım.
Hiçbir şey yapmazdım. Hepsini yiyecektim.
Fakirlere verecek tabii.
Kuruş fakire koklat.
Yok canım, hepsini verirdim. Ben yeni haçtan gelmişim, hepsini dağıtacaktım.
Hayrını verirdim. Hepsi ya.
Milli piyango sana çıkarsa ne yapacaksın?
Vallahi milli piyango bana çıkarsa abi, vallahi ne yaparım? Vallahi o parayla bara giderim, harcarım yani ne yapacağım? Ne kadar tür pislik şeyler varsa onu yaparım.
İyilik yapmayacak.
O haram parayla iyilik mi yapacağım? <laughs> Vallahi yiyeceğim abi, az tera hoş xore buxom lo. Ego nexwe kereş xwe. Ego iyilik de yapan geri zekalıdır o parayla yapsan.
Milli piyango size çıkarsa ne yaparsın?
Gel bir döner yanıma.
Milli piyango bana çıksa paranın hepsini bankaya yatıracağım. Para bankada kalsın, gelen faizi de Ayhan'a vereceğim.
Ne bana veriyorsun?
Ayhan burada. Senin borcunu kapatacağız.